Abi Pelkas'ın pozisyonunu ne diyorsun?
Hangisine?
Bu maçın ilk yarısındaydı galiba. Morais'le beraber girdiği bir orta vardı.
O pozisyona da bakalım.
O pozisyona bir bakalım. Ben çünkü işin içinden çıkamadım yani.
Rakibinin ayağının yüzüne geldiği pozisyondan bahsediyorsun.
Evet, ben Pelkas topa dokundu diye gördüm çünkü. Bir açıdan.
Evet, Pelkas topa dokunuyor orada.
Değil mi? Yani
Evet.
35.
ben de öyle gördüm.
dakikadaki pozisyon.
Evet.
Onu da rica edelim. Bakalım listemizde var o pozisyonda. Tüm pozisyonlara bakıyoruz. İşte bizim ekranlarımıza geldi. Pelkas'a burada
Ne, kırmızı mı bekleniyormuş burada? Öyle bir durum var. Bak burada topa Pelkas vuruyor.
Ben de Pelkas vuruyor diye dokunuyorum ve hatta Pelkas'ın kramponu Morais'in suratına gelmiyor.
Hı.
Sanki top Morais'e çarpıp dışarı çıkıyor gibi gördüm ben yani.
Evet. Evet.
yüzünü gösteriyor mu Morais pozisyon
Ama
Evet.
sonrasında?
bu pozisyon faul yani.
Faulse kırmızı kart abi.
Abi surata şey yok ki, isabet yok ki. Şeyden faul. Ayak oraya kalktığı için faul yani. Daha doğrusu çift vuruş.
O zaman en direkt serbest.
Çift vuruş. Aynen öyle.
Bu değil de en açıklayıcısı ilk gözüken yerdi galiba.
Ben ısrarla bu pozisyonda büyük şüphelerim var.
Bu.
Top Moraes'in kafasına gelmiyor mu abi? Çok...
Top Morais'e geliyor, evet. Doğru. Ama Pelkas'ın ayağı Morais'e gelmiyor. Belki bacağı geliyordur.
Kramponun yanı sanki. Feyyaz Hocam ne dersiniz?
Abi ne diyorsun?
Faul kırmızı bana göre fazla sarı olabilir. Yani ben orada Pelkas'ın topa hamle yapmak istediğini düşünüyorum. Yani rakibinin kafasına doğru bir şey değil.
Golü düşünüyor çünkü.
Ha böyle
Topu çevirebilir miyim diye bir hamlesi var.
Tabii.
Yani kırmızı kart değil bence.
Yani Zlatan varı bir vuruş peşinde orada.
bu garip pozisyonlar hep bu çocuğun başına gelmiyor mu ya?
Evet ya.
Sakatlandığı pozisyon da
Evet,
Evet ya.
öyleydi ya.
Skubic'le olan pozisyon öyleydi.
Hayır, bu çok ciddi tehlikeli harekete girer Pelkas'ı yaptı ama başa temas yok yani.
Basın toplantısı için Rui Mota geldi, izliyoruz.
Cezasından dolayı antrenörümüz Rui Mota basın toplantısı düzenleyecek. Önce değerlendirmeyle başlayalım. Sonra sorularınız varsa onları alırız.
Boa noite. O jogo hoje teve duas partes diferentes. Numa primeira parte onde, sobretudo nos primeiros 20 minutos, onde a nossa equipa defendia bem, mas tinha alguma dificuldade depois com bola em desenvolver aquilo que é o nosso jogo.
Bugün iki farklı yarı vardı. İlk yarıda biraz zorlukla yaşadık ama defansif olarak çok iyiydik ve çok pozisyon vermedik. Top bizdeyken daha sabırlı oynamamız gerekiyordu ama bunu pek yapamadık oyunun ilk başlarında.
Penso que nos últimos 10, 15 minutos da primeira parte conseguimos encontrar o espaço e conseguimos criar perigo junto da baliza do Fenerbahçe.
Daha sonra ilk yarının son 10-15 dakikasında daha iyi oynadık ve daha pozisyonlara girdik. Fenerbahçe kalesinde tehlikeli pozisyonlar yarattık.
Agora, independentemente de estarmos a jogar bem ou não estarmos a jogar bem, mais uma vez temos duas situações no jogo que penalizam o Gaziantep. Numa primeira situação e antes do gol que nos foi indevidamente anulado, há uma situação para penalti antes do canto que não é marcada.
Burada bizim attığımız bir gol de var ama bizim aleyhimize verilen bir karar var. Orada golümüz neden iptal edildi onu anlamadık.
E depois anulam-nos um golo que ninguém percebe porque é que não nos anulam. Até o próprio árbitro dá a sinalética de golo e depois volta atrás e não se percebe. Não vai ver o VAR, não conseguimos compreender porque é que é anulado este golo.
Hatta hakemin kendisi bile muhtemelen anlamadı niye iptal ettiğini. Çünkü önce orta sahayı gösterip golü verdi. Daha sonra iptal etti. Buna rağmen VAR'a bile gitmedi. Neden iptal ettiğini muhtemelen o da bilmiyor.
Ainda a semana passada, no jogo do Malatya Fenerbahçe, há uma situação idêntica. Ficaram a reclamar e a dizer que era penalti, penalti, e agora no nosso jogo não se marca um penalti para o Gaziantep. Eu pergunto porquê? Porquê? O que é que se passa com a nossa equipa? Porquê é que não nos deixam continuar o nosso trabalho e fazer as coisas sem interferências? Tem havido sistematicamente interferências, já chega.
Onun dışında daha geçen hafta Fenerbahçe'nin itiraz ettiği bir pozisyon vardı. Buna benzer bir pozisyonda penaltı bekliyorlardı ve oyun devam etti. Penaltı verilmedi. Bizim bugünkü pozisyonumuzda aynısı hemen hemen. Hatta bizimki daha hafif bir pozisyon olmasına rağmen faul çalındı. Bunun artık art niyetli olduğunu düşünüyoruz. Neden sürekli bunlar bizim takımımıza karşı yapılıyor? Ve bu bir değil, iki değil, sürekli yapılmaya devam ediyor.
Na segunda parte, realmente foi um jogo diferente, sobretudo da nossa parte. Sofremos o primeiro golo fruto de um erro individual, que faz parte do futebol. Mesmo assim, nós reagimos bem, fizemos o 1-1. Temos uma oportunidade logo a seguir para fazer o 2-1 e não fizemos.
Daha sonra ikinci yarıda maalesef futbolda olan bireysel hatadan bir gol yedik. Ona rağmen iyi reaksiyon gösterdik ve 1-1'i bulduk. Hatta 1-1'den sonra 2-1'i de yakalayabilirdik. Maalesef atamadık o pozisyonları.
E depois acabamos por sofrer o 2-1 num lance de felicidade também da equipa do Fenerbahçe, de um erro nosso que não é muito comum acontecer, mas não interessa, sofremos o golo. A seguir ao golo, ao 2-1, voltámos novamente a carregar em cima do Fenerbahçe. Tivemos várias oportunidades para fazer o golo, não fizemos.
Daha sonra 2-5 Fenerbahçe 2-1'i bulduktan sonra da biz birçok pozisyona girdik. Yine skora rağmen reaksiyon gösterdik ve birçok pozisyona girdik. O pozisyonların hiçbirini değerlendiremedik maalesef.
Penso que se tivéssemos feito o golo e tivéssemos hoje não perdido aqui pontos, era o resultado justo, porque já nem vou falar depois do terceiro golo, porque, enfim, aos 95 minutos, a querer fazer o 2-2, a nossa equipa procurou fazer tudo para conquistar aqui pontos, não conseguimos, portanto esse golo para mim já nem conta, e acabámos por não conseguir conquistar aqui pontos, mas mais uma vez digo que foi uma injustiça grande para a nossa equipa e sobretudo para os nossos jogadores, que mais uma vez demonstraram um caráter muito forte e quiseram levar o jogo até ao fim e tentar conquistar aqui o maior número de pontos possível.
Daha sonra üçüncü golden çok bahsetmeye bile gerek yok. Çünkü biz artık beraberliği yakalamak için oyuncularımız puan almak için her şeyi yaptılar. Her türlü riski aldılar. 2-2 bulmak için ellerinden geleni yaptılar. Maalesef onun dönüşünde bir gol yedik ve bu tarz şeyler olabiliyor. Ama oyuncularımız bir kez daha gösterdiler ki oyunun son dakikasına kadar her şekilde puan almaya çalıştılar ve her şeylerini verdiler. Ve bu da bizim için çok güzel bir şey.
Soru var mıydı?
Pergunta.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Thank you. Teşekkürler.
Açıklamaları böyleydi. Gaziantep cephesinden yapılan açıklamalar.
Hocada tam bir orta saha oyuncusu adı var yalnız ha.
Değil mi?
Rui Mota.
Rui Mota.
Evet böyle Braga'ya sıçrayamamış 6 numara. <laughs> Gil
Yani
Hayır ha.
Vicente topçusu.
Öyle deme şimdi bak.
Emre Belözoğlu da geldi.
Ama Rui Mota şimdi bir dakika ya.
Feyyaz Hocam yönetici menajer geliyor.
İzliyoruz.
Rui Mota var diye hemen alalım der. <laughs>
Herkese iyi akşamlar. Futbol A takımı direktörümüz Emre Belözoğlu bizlerle birlikte. Hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sizin sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle mübarek Ramazan Bayramı hem ülkemize hem dünyaya sağlık, huzur ve barış getirsin dileklerimle başlamak istiyorum söze. Maçın başlangıcı, oyuncularımızın isteği, arzusu memnun ediciydi, mutluluk vericiydi. Oyunun devamında bir türlü golü atamadık ama ne olursa olsun maça başlangıç itibariyle memnunum. İkinci yarı yine baskıyla başladık. Golü bulduk. Daha sonra biraz daha topa sahip olmamız gereken bir dönem var. Rakip beraberliği yakaladı.